Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi şu an çarşıdaydık ve geliyoruz çarşıdan. Yeni telefon aldım, o yüzden yeni hesap açmak zorunda kaldım. Çabuk geçin, çabuk. Anne durun. Araba geliyordu arkadaşlar, özür dilerim. Şu an yanında ileride arkadaşım var. Ve kardeşim var. Arkamda da annemle babam var.
Onları da göster.
Şu an gezdik gezdik.
Biz şimdi yeni çarşıdan dönüyoruz.
Geliyoruz.
Çarşıda gezdik. Sude arkadaşımızın babasının iş yerine gittik. Orada oturduk, su falan konuştuk. Sonra şimdi dönüyoruz. <laughs> Evlerimize gidiyoruz.
Karşı komşuyuz ve akrabayız, kuzeniz yani.
Benim anneannemle onun babası kuzen yani.
Biz de kuzen oluyoruz. Doğru.
Gördüğünüz gibi şu an burada inşaat yapılıyor. Ama
Burası bir yıldır yapılıyor neredeyse. Ama hiç olmamış.
herkes oraya çöplerini atmış. Çok iğrenç.
Aynen.
Burada da mobilyacılar var.
Neyse biraz
Bakın.
arkadaşım burada.
Annem babamı da göstersene. Şimdi geziyoruz. Gördüğünüz gibi dümdüz yer. Mobilyacılar var. Bankalar var. Sonra ne desek? Şimdi biz bankadayız.
Bankada değiliz. Gördüğünüz gibi. Elif gel ablacığım.
Şimdi
Annemle babam şu an bankada para çekecek. Arkadaşım ileride burada. Şu an biz süslendik, pislendik. Gördüğünüz gibi şikoleden aldık. Yani vardı. Bana takım aldık. Onun ucunu şöyle Yunus'tan alacağız. Şu an babamla annem gitti.
şu an geziyoruz eve doğru. Gördüğünüz gibi renk renk rengarenk şeyler var.
Darırım dım dım.
Bunun resmini çektim. İnternette yanına
Tam kapatma.
çok güzel bir şey buldum.
Bisiklet. Arkadaşlar çok güzel şeyler var.
Bununla ilgili çok güzel bir şey buldum. İnternette videosu da. Size söylerim. Biraz zaten söylerim. Bakın şuna. Bak. Boynunda var iki. Ay, boynunda var zincirle. Kolyeli iki tane resim var. Biri sen, biri o.
Ne kadar
Dur düzelteceğiz. Bunu da çıkamıyor.
Pardon arkadaşlar.
Bakın çok ilginç bir tane sehpa var. İnsan gibi.
Neyse arkadaşlar biz geçidin orada açacağız. Şu an güneş var. Yoldan geçeceğiz.
Şimdi başla.
Evet arkadaşlar şu an ayaklarımızı görüyorsunuz.
Şey açık mı? İşte gezdim
İsmin neydi bir söyleyiverdim müstesna müstesna. Bir döndü önümde öldüm.
Oha, bugün de gelip geçen bana vuruyor ha.
Neyse arkadaşlar geçidin oraya geldik. Neredeyse hemen karşımızda.
Birazdan size çok güzel bir saat göstereceğiz. Onu Eskişehir'de daha yeni yaptılar. Size biz önümüzü göstereceğiz. Arkadaşım git.
<laughs>
Gittik arkadaşım. Öne baksın. Beni çekme, yolu çek. Yola bakmak istiyorum.
Yok seni çekeceğim.
Ben de ne var?
<laughs> Arkadaşlar sürekli seni görmek istiyor o yüzden. <laughs>
Gelip geçen vurdu, gelip geçen söz söyler, gelip geçen bir şeyler. Ay ben neyim arkadaşlar ya? Şu an bunu internete koysam. Bir tane saatini orada açalım.
Açtım zaten.
Yere tutma ama bak. Arkadaşlar yere mi gelecek hep?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar siz onun kusuruna bakmayın. Yere tutmaya alışmış. Hep beni çeker. Hep yere baktırır. Yorulduysam var mı?
Yok havaya baktırayım istersen canım, yere baktırmayayım.
Sen de yorulsan. Senin olduğun okul aynı yerde değil mi? Aynı yerlerde değil.
Yavaş bak, araba gelebilir.
Arkadaşlar şimdi size saat göstereceğiz. O saat çok ilginçtir. Yani çok güzeldir. Arkadaşım havaya tut görsün arkadaşlar.
Göstereceğim. Tamam şu an ağaç var tam orada.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi çok ilginç bir saat.
Şimdi şu karşıdan geçeceğiz.
O yüzden biraz bekleyelim.
Ah.
Çok kalabalık arkadaşlar. Ezen ezene resmen.
Anne çarşıda sakın eziyordu motor beni.
Şuradan yürüyor. Burayı yapmışlar arkadaşlar. Köpek geziniyor.
Saati çek. Saati çek. Saati gördüğünüz gibi büyük. Öyle geçen saate bakabiliyor.
Şu an resmen ezen ezene. Buraya niye trafik ışığı koymuyorlar ki?
Aynen koysalar çok iyi olacak.
Aynen, çünkü resmen ezen ezene burası.
Eli tutma, yönleri tutma. Şu tarafa bir göstersen.
Şimdi şurada bir polis var ama birazdan göstereceğiz.
Arkadaşlar
Geldik oraya da.
bir şey olmuş.
Annem de şu an yanımızda.
Bir şey olmuş arkadaşlar. Şimdi çekeceğiz sizin için.
Ne olmuş? Arkadaşlar bir şey olmuş polis. Polis dedim.
Ay bir şey olmamış. Arkadaşlar.
Ben annem var.
Akrabaları herhalde. Baksanıza arkadaşlar. Hepsi burada ışık olmadığı için çok değişik şeyler. Yani bir de kaldırımlar çok küçük.
Bakıyorum.
Yani herkes tek sıra halinde yürümek zorunda kalıyor arkadaşlar. Şu an biz yine arkada kaldığımız için kimseyi çekemiyoruz arkadan. Şimdi bakkalın önünden geçiyoruz. Arkadaşım şimdi bakkalın içini çekiyor size.
<laughs>
Sen önümüzü çeksen bakkalın içini çekiyorsun. Bak lambalara bakın. İsteyen gelip alabilir.
İsyan.
Şimdi bu...
Arkadaşlar biz deliyiz, iki deli. İki deli şarkısını bizim için yaratmışlar.
Ya Rabbim ya.
Yani.
Deli işte deli. Deli diyorlar.
<laughs> Birazdan arkadaşımın dükkanına gireceğiz.
Balıkları çeksin arkadaşlar.
Gireceğiz mi girmeyeceğiz mi pek bilmiyorum ama belki girebiliriz.
Biz size gösteririz. Havaya tutun.
Havaya tut dedi arkadaşım. Ben de havaya tutuyorum.
Öyle anlamda değil. Şöyle.
Oradan.
Ben tutayım. Onu şöyle. Ben tutayım ya. Gıcık.
Annem tam karşımıza yürüyor. Oo.
Bunu ama kimseye yayınlamayacağız. Hayır ama. Rezil olurum. Beni çektin ama hep sen.
Tamam. Öyle.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada otobüsler geçiyor. Burada hiç gördüğünüz gibi trafik işareti yok. Bayağı ta göbekten sonra anca bulursunuz.
Arkadaşlar kuzenim bana söz konuşma imkanı bırakmıyor. Kendi konuşuyor.
Şimdi tam verecektim ama almıyor. Şimdi biz marketin önündeyiz.
Keskin galiba burası. Çağdaşmış.
Çağdaş marketin içindeyiz. Çağdaş'ta çok şey bulunur ama çok pahalıdır.
Bim var tam karşımızda.
Benim her şeye uygun, güzel ve ucuz. Tatları da çok güzeldir.
Çok konuşamam arkadaşlar.
Asya kömürcü var, yalvarcı var, ayakkabıcı var.
Tutarsan sevinirim arkadaşlar.
Sonra tam yanımızda indirim fuarı var.
Tuhafiye.
İndirim tuhafiyeti giyim var.
İndirim tuhafiye giyim.
Siz isterseniz oraya gidin. Arkadaşım biraz havaya tutarsa şöyle önüne de görsünler. Bimin yanından geçiyoruz şu an tam. Yiyecekleri görebiliriz. Ülker Ece'nin çikolatası falan herhalde. Sakarya. Sakarya bisikletler var.
Bisiklet mi?
Bisiklet var. Bak. Sakarya, mobilya yani her şey var. Şimdi bakın size ne göstereceğiz. Motorlar.
Ve pembe motor.
İsterseniz pembe motor kızlara çok uygun. Gelip almalarına tercih ederim. Beyaz alabilirler şimdi pastaneden. Börekleri gösterelim size.
Babam ekmek alacak. Biz gidelim. Aynı ırmakların dükkanına da girebilir miyiz?
Baban ekmek alasıya girseydi.
Arkadaşlar arkadaşımın dükkanına girdik ama çekemedik.
Yeri tutayım.
O yüzden. Yarın baskete gideceğiz. Belki o zaman giderken falan çekebiliriz. Pek bilmiyorum. Yavaş.
Videoyu sevmedim ben o filmi. Kanıma ağzıma kan çıkıyor.
<laughs> Arkadaşımın tipine bakar mısın? Görünmek istemiyor kendisi. Birazcık utangaç da.
Utangaç değilim. Facebook'u içer misin? Tamam çek o zaman. YouTube'a koyacağı için çekmek için istemedim ama şimdi çekelim. YouTube'a koymamıştım bunu.
Kadın bir tane cigara versene diyor arkadaş.
<laughs> Ne parası çıkarayım.
Dedim ya. Dedim ya kadın.
Sonra ne diyor?
<laughs>
Ne dedi? Para
Kıza 5 dakika sonra gir dedik ama biz 5 dakika evde olabileceğiz.
Millet para ister, bu sigara istiyor.
Abi bir tane cigara verebilir misin?
Sigara da demiyor, sigara.
Cigara.
Abim bir tane sigara bulur musun?
Arkadaşlar ya.
Diyor.
Ay tübi tübi. Tübi tübi. Tübi tübi tübi.
Tip araya.
Tübi tübi tübi.
Satılık ve kiralık işleri. Arayanlar gösterin.
Ya Barbie. Moda tasarım dükkanı açacak mı buraya?
Yamaçak. Ben ne güzel elbiseler çizeyim ben. Ama hangimiz müdür olacağız? İkimiz de.
Ben tabii ki de ben müdür, ben kozmeti, sen de yardımcı. Yani aynı. İkimiz de müdür.
Hayır, ikimiz de müdürüz. Aynen.
<laughs>
Biz bugün her şeyi aynen söylüyoruz. Farkında mısın?
Ya ben buldum ya gerçekten.
Ay.
Büyüyünce moda tasarımcı dükkanı açalım. Oy.
Olur.
Bir meslek sahibi olana kadar.
Elbise.
Mesela ben meslek sahibi oldum, sen olamadın, sen devam ettirsin o dükkanı. Ya da sen oldun, ben olamadım, ben dükkan...
Hayır valla ben elbiseciliği.
Sevgiliye devam edelim.
Meslek sahibi olamazsan devam eder. Ama sen oldun, ben olamadım.
Hayır, meslek sahibiyle ilgili değil. Hayır.
İşte benim olur dükkan. Ondan sonra ikimiz de olduk. Ne yapalım, birilerine veririz artık.
Ben vermem.
Aa, vermeyiz.
Çok iyi
Aynen, çok iyi gidiyorsa vermeyiz.
gidiyorsa bırakmam. İşe de girmem yani.
Aynen.
Onu da devam ederim. Ya da böyle.
Aynen.
Bakın kuaför. İstediğiniz zaman gelip saç taktırabilirsiniz. Ama benim bir tane kuaförüm var. İlginç ilginç. Çok güzel. Saçlarımı çok güzel yapar. Şu an saçımı göstermeyeyim. Bozuldu ama yaptırdığımda size çekip göstereceğim.
Arkadaşlar 15 dakikadan uzun olacak. Ben durdurup evde açacağım. Aldıklarımızı size göstereceğiz.
Yani o kadar çok bir şey almadık ama.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, apartmana geldik. Ne aldığımızı çekemeyeceğim. O yüzden şimdilik görüşürüz. Bay bay.